Bazen hiçbir kimsenin hiçbir şey beklemediği kişiler, hiçbir kimsenin hayal edemediği şeyleri yapabilen kişilerdir. İkinci Dünya Savaşı'nda büyük katkısı olan dahi bilim insanı Alan Turing'in cümlesidir. Filmde geçen en önemli konuşmalardan birisi, Imitation filmindeki geçen en önemli diyaloglardan birisi, bazen hiç kimsenin hiçbir şey beklemediği kişiler, hiç kimsenin hayal edemediği şeyleri yapabilen kişilerdir. Sevgili dostlar, işte insanların ayrıştığı ve insan denilen canlının kendini gerçekleştirdiği nokta burası. Biz hep sanat üzerine konuşuyoruz. Sanatın insan kişiliği üzerinde olan etkisi, insanın yaşamı üzerinde olan etkisi, sanatla, estetikle yaşayan insanda nasıl bir değişiklik olur? Sevgili dostlar, iki tane ana noktamız var. İnsan olmanın temel iki ana noktası. Mutlu olmak, yaratıcı olmak. Mutlu olmak, verimli olmak. Bir arada olmamızın ve bu dünyada olmamızın, burada olmamızın ve burada konuşuyor olmamızın ana iki tane sebebi var. Dingin, huzurlu, mutlu olabilmek, yaratıcı ve verimli olabilmek. Sevgili dostlar, neden bir aradayız? Neden birbirimizle diyalogtayız? Bunun sebebi ne ola? Diğer canlılar gibi yalnız küme olarak, sürü olarak mı bir aradayız? Diğer canlılar arasındaki bir standart var. Aslanların belli bir ahengi var. Ceylanların belli bir ahengi var. Arıların belli bir ahengi var. Belli değerleri var, belli standartları var. Ama insan denilen canlının standardı doğduktan sonra oluşmaya başlıyor. Sevgili dostlar, biz bir arada olmakla Spinoza'nın tabiriyle ya birbirimize coşku, neşe, yaratıcılık katıyoruz ya da hüzün ve keder katıyoruz. Ya birbirimize cesaret, verimlilik, mutluluk katıyoruz ya da birbirimize öfke, kıskançlık, nefret, kin katıyoruz. Sevgili dostlar, insan olmak bıçak sırtı. Kant'ın tabiriyle insanın bu dünyadaki en büyük özelliği onun bir ödeve sahip olması. Ödev, görev de değil. Görev standart bir şey yaparız. Karşında standart bir şey alırız. Bu görev. Kant bunu ayırıyor. Görevle ödevi ayırıyor. Görev. Bir şeyi iyi yaparsınız, karşıda iyi bir karşılık alırsınız. Bu görevdir. İyi bir makine yaparsınız. İnsanlığa yarayışlı bir makine yaparsınız. İnsanlığa yarayışlı bir bina yaparsınız. Karşılığında güzel bir ücret alırsınız. Bu ödev, bu görev. Peki ödev, dünyaya ayak bastığımızdan itibaren bütün insanlıkla, bütün canlılarla, bütün dünyayla, bütün evrenle ve yaratıcıyla kurabileceğimiz, karşılıksız kurabileceğimiz diyalog ve karşılıksız bütün evrene ve dışımızdaki herkese karşı karşılıksız dibine kadar neyi yapabiliyor isek dibine kadar onu yapabilmek bizim asıl görevimizdir. İnsan olmak bu. Peki bunu nereye oturtmamız gerekiyor? Mimarinin insan hayatına, yaşamına olan katkısından bahsediyoruz. O zaman biz nerede yaşıyor isek yaşayalım, nereyi inşa ediyorsak edelim, hangi ebatta, hangi fonksiyonda, hangi değerde neyi inşa ediyor isek edelim, hiçbir önemi yok.
Asıl önemli olan Steve Jobs'un babasının kendisine söylemiş olduğu nasihati örnek alırsak, bir sehpa yapıyor isen o sehpanın en görünmeyen kısımlarını en ideal, en güzel şekilde yapabilecek şekilde yapmak zorundasın. Yine Steve Jobs'un çok önemli bir cümlesi var. Bütün dinlerde olan temel bir meseledir aslında. Bütün dinlerde söylenen bir cümledir. Senin son günündür. Steve diyor. Steve Jobs der ki aynada kendime baktığımda Steve senin için bugün son gündür. Son günün ise dünyaya, insanlığa ne katabiliyor isen, beyninde, enerjinde, kafanda her ne var ise onu dibine kadar dünyaya yansıtmak zorundasın. Sevgili dostlar, olağanüstü bir tespit. İnsanın en temel meselesi ego sahibi olması, bencil olması, kendine dönük olması. Bu yaşam için gerekli olan bir şeydir. Bir yere kadar gerekli. Çocukluktan ergenliğe geçtiğimizde bizim ego sahibi olmamız gerekli. Tıpkı tırtıldan kelebeğe dönüşme esnasında. Eğer egomuzu bırakamaz isek, bencilliğimizi bırakamaz isek, insanlıkla bütünleşemez isek, evrenle bütünleşemez isek, yaşamın tadını alamayız. Yaşamın tadından mahrum kalırız. Evreni karşılıksız inşa etme serüvenine başlayamaz isek, evrenin doğal olan estetik dengesini, güzelliğini, doğallığını dibine kadar kavrayamaz isek, yapay estetikle bunu dengelemeye çalışmaya başlamaz isek, altın oran dediğimiz, oran orantı dediğimiz, zıtlıklar dediğimiz, uyum dediğimiz, ahenk dediğimiz, dikey ve yatay normlar dediğimiz, sevgili dostlar, Bir sanata, bir tabloya, bir esere baktığımızda kendimizden geçemiyor isek, hayran olamıyor isek, huzur bulamıyor isek, ya bizim beynimizde bir sıkıntı var ya da o eserde bir sıkıntı var. Sevgili dostlar, yine Dostoyevski'nin muhteşem şu tespiti doğal güzelliği buraya getiriyor ve bununla birleştiriyor. Dostoyevski der ki, doğaya baktığımızda, bir ağacı izlediğimizde, bir ağacı gözlediğimizde, %100 ona konsantre olup onu izleyip gözlediğimizde eğer mutlu olamıyor isek, eğer mutlu olamıyor iseniz kesinlikle diyor aklınızda eksiğiniz var. Aklınızda belli bir noksanlık var. Belli bir kavrayış eksikliği var. Sevgili dostlar, her gün doğaya baktığımızda, uyandığımızda, her gün uyandığımızda bize 3 tane akşam kullanma süresi bitecek adeta altın, adeta en değerli şey değerinde olan 3 tane şey veriliyor. 1. Zaman. 2. Enerji. 3. Beyin. Zaman, enerji ve beyin. Bu 3 tane temel insani hazine her gün, her sabah gün doğumundan birlikte bize veriliyor. Akşam kullanma süresi bitiyor. Zaman, beyin ve enerji. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, bu üçlemeyi, bu üç temel insanı insan yapan değerleri ne kadar kullanabiliyoruz? Dünyamızı inşa ederken ne kadar kullanabiliyoruz? Sokağımızı, caddemizi, köyümüzü, mahallemizi, ilçemizi, ilimizi, kentimizi, dünyamızı adeta bir tablo gibi, bir heykel gibi düşünerek mi inşa ediyoruz?
Bugün benim son günüm, bu dünyaya bir çizik attığımda, bir taş taş üstüne koyduğumda, buraya bir inşa süreci başlattığımda, bir eser inşa ettiğimde, bu dünyanın doğal güzelliğine yapay bir güzellik mi katıyorum? Adeta o güzel ağacı, o güzel manzaraya, o güzel doğaya yan taraftan yapay estetik bir eser katarak daha da zenginleştiriyor muyum? Daha da kalıcı hale mi getiriyorum? Daha da uyumlu hale mi getiriyorum? Daha da hoş bir hale mi getiriyorum? Daha da yaşanır bir hale mi getiriyorum? Daha da kalıcı bir hale mi getiriyorum? Daha da estetik, daha da fonksiyonel, daha da sağlam, daha da sürdürülebilir bir hale mi getiriyorum? Yoksa daha da yaşanmaz, daha da çirkin, daha da yıkılabilir, daha da tahammül edilemez duruma mı getiriyorum? Sevgili dostlar, bu dünyaya müdahale ederken, bu gezegene müdahale ederken, kısacık bir ömrümüzde ya ciddi bir zarar veriyoruz, ya ciddi bir katkı sağlıyoruz, ya da etkisiz kalıyoruz. Üç seçeneğin dışına çıkamıyoruz. Ya etkisiz kalıyoruz, bu gezegenin kendini devam ettirebilmesi için bizden sonraki nesillerin bizim inşa ettiğimiz eserlere bakarak bizi takdir edecek duruma mı sebep oluyoruz? Yoksa bu adamlar ne yaptılar? Bu adamlar olmayacak şeyi yaptılar. Burayı bozdular. Burayı kullanamayacak duruma getirdiler ve öldüler. Ve gittiler. Bize dua mı edecekler yoksa bize küfür mü edecekler? Bizi hayırla mı yad edecekler yoksa bize öfke mi kusacaklar? Sevgili dostlar, sevgili dostlar, İnsan olmak bıçak sırtı. Yaratıcılığımızla, beynimizle, düşüncemizle, hayalimizle, bütün evrenle bütünleşerek inşa edebilme sürecini yaşayabiliriz. Bütün evrene kendi evimiz gibi, bütün dünya benden sonra dünyaya miras bırakabileceğim bir eser olarak mı yaklaşıyorum? Bütün evrenle bütünleşerek mi evrene müdahale ediyorum? Yoksa evrende neyi koparabilirim? Neye hükmedebilirim? Bencilce mi yaklaşıyorum? Sevgili dostlar, İnsan en temel meselelerden birisi, bozucu taraflarımı görebiliyor muyum? Bozucu tarafımı, yıkıcı tarafımı, bencilliğimi, kibrimi, açgözlülüğümü, tembelliğimi, korkaklığımı, cimriliğimi görebiliyor muyum? Bunları kontrol altına alabiliyor muyum? Sevgili dostlar, İnsan en temel şeylerinden birisi kendini gözlemleyebilmesi, çuvalladığı noktaları görebilmesi, şaha kalktığı noktaları görebilmesi, evrene, dünyaya, kendine ve her şeye değer katabildiği noktaları görebildiği nokta. Ya da kendine, etrafa, dünyaya, evrene zarar verdiği noktaları görebilme noktasına gelebilmesi. Sevgili dostlar, temel çıkış noktalardan birisi insanın nazik olmaya kendini yöneltmesi. İnsanın en temel şeyi evrenle, ötekiyle, herkesle, kendisiyle nazik, cömertçe, samimi ve içten diyalog kurabilmeyi kendine adım adım öğretebilmesi. Sevgili dostlar, ben 50'den sonra kendime bunu düstur edinmeye çalıştım. Çalışıyorum, ne kadar beceriyorum ayrı bir konu. Kendimle, etrafımla, evrenle ne kadar nazik, cömert, cesurca diyalog kurabilirim?
Bütün evrenle bir bütün olabilme noktası, adeta evrenin, bütün canlıların, bütün insanlığın, okyanusun suyu, kendim de bir damla su, kendimi okyanusun içine damlatıp, okyanusu içime alıp, kendimi okyanusun içine alabilecek düsturla hareket etmeye çalışıyorum. Evren benim içimde, ben evren içinde. Evren ben, ben evren. Herkes ben, ben herkes. Herkesin iyiliği, güzelliği, estetiği, bu dünyayı inşa etme sürecindeki estetik kaygısı benim kaygım. Herkesin evreni, dünyayı bozabilmesi, zarar verebilmesi benim zarar vermem. Adeta ikisi de benim meselem. Ayrımız gayrımız yok sevgili dostlar. Ayrımız gayrımız yok. Bir bütünüz. Kısacık bir sürede bir rol bize verilmiş. O rolün hakkını teslim edip ortamı bozmadan, ortamı sürdürülebilir durumunu devam ettirerek daha da estetize edebilmek, daha da iyi kullanılabilir, daha da faydalı, daha da yararlı duruma getirebilmek için o gün iki taşı üst üste koymamız gerekiyor ise korkmadan, çekinmeden, tembellik göstermeden, bencillik yapmadan, kibir göstermeden onu üst üste koyarak ardımıza bakmadan bu dünyadan göçüp gidebilmeyi göze almak sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bu derin bir konu. Bu konuya daldıkça dalası geliyor insanın. İyi ki varsın. Sizi çok seviyorum. Kaldığımız yere devam edeceğiz. Mutlaka katkılarınızı bekliyorum.